otuz iki yıl sonra şampiyon olarak ikinci lige yükselen ve aldığı başarılı sonuçlarla son haftalarda adından sık sık söz ettiren Bayburtspor ekonomik olarak sıkıntılı günler yaşıyor. Bağış yazıp altmış dokuz doksana kısa mesaj göndererek şehrimizin takımına on T L'lik bir katkıda bulunabilirsiniz. Bayburtspor'a destek için başlatılan S M S kampanyasına katıldınız mı?
Yok, hayır, katılmadım.
Peki şu an katılır mısınız bizim için? Bağış yazıp altmış dokuz doksana kısa mesaj gönderiyorsunuz. Gönder diyoruz.
Herkes Bayburtspor'a destek olursa bence şampiyonluğu biz kazanabiliriz.
Bayburtspor'a destek için başlatılan S M S kampanyasına katıldınız mı?
Hayır.
Ee, peki şu an bizim için e, bir tane S M S gönderir misiniz Bayburtspor'a? altmış dokuz doksana bağış yazıp gönderdiğinizde on T L'lik bir katkıda bulunuyoruz Bayburtspor'umuza.
Katkıda bulunalım tabii ki.
E, şu kameraya gösterebilir miyiz? Şöyle. Bayburtspor'a destek için başlatılan S M S kampanyasına katıldınız mı?
E, bir ay önce başlamıştı. İki kez e, hattım üzerinden bağışta bulundum. E, bu ay yine bağışta bulunacağım Bayburtspor'a. Buradan tüm Bayburtlara e, Bayburtspor'a sahip çıkmaları için e, mesaj atmalarını önemli rica ediyoruz. Biz de e, iş yerimizde çevremizdeki insanlara e, mesaj atmaları için telkinde bulunuyoruz, attırıyoruz. Herkesin de desteklerini bekliyoruz.
Peki sizden bir ricam var. Gönderdiğiniz mesajı kameramıza gösterebilir misiniz? Biraz yukarı kaldıralım. Bayburtspor için başlatılan S M S kampanyasına katıldınız mı?
E, katıldık ama şöyle söyleyeyim, biz yani on beş yirmi senedir bu işin içinde olduğumuz için yani bu on lirayla yirmi lira olacak iş değil.
altmış dokuz doksan, evet. Şöyle hemen kamera yakınlaştıralım kameraya. Şöyle. Bayburtspor için başlatılan S M S kampanyasına katıldınız mı?
Dün katıldık. Hatta Vahap Sarıoğlu'nun telefonu, telefonundan katıldım. on T L e, mesaj yoluna yolladık.
Öyle mi? Şehir senin, takım senin. Destek olmaya var mısın?